Yakışıklı yeğenim benim. Ne yapıyorsun bakayım?
Okul servisini beklerken resim çiziyorum.
Hmm, aferin. Beş dakikayı bile değerlendiriyorsun yani.
Nazlı gelmedi değil mi dayı?
Nazlı bir süre gelemeyecek dayıcığım.
Neden?
Dedim ya işleri varmış, onları halletmesi gerekiyor.
Siz yine kavga ettiniz değil mi? O yüzden gelmiyor Nazlı.
Hayır dayıcığım, kavga etmedik. Niye kavga edelim? Büyükler arasında olur bazen böyle şeyler. Bak sana söz veriyorum, Nazlı buraya geri gelecek. Tamam mı? Onu bırakmayacağız.
Tamam. Sen diyorsan yaparsın dayı, ben güveniyorum sana.
Servis gelmiş Bulut, hadi bekletmeyelim.
Hadi bakalım derse. Ver bir öpücük. Hı, aferin.
Görüşürüz dayı.
Görüşürüz.
Gel bir anneanne de öpsün. Hadi bakalım iyi dersler.
Görüşürüz anneanne.
Görüşürüz. Ferit, sana hiçbir açıklama yapmadan giden bir kızın peşinden koşmayacaksın değil mi?
Nazlı'nın bana söylemediği bir şeyler var. Ne olup bittiğini öğrenmeden bu işin peşini bırakmayacağım tabii ki. Görüşürüz.
Canım sıkkın. Ayrıca Bulut'un da canı sıkkın. Onun moralini düzeltmek için bir sürpriz yapmak istiyorum ama benzersiz bir şey olmalı. Koşturmaca içinde nasıl olacak hiç bilmiyorum. Neyse Nazlı'nın telefonu kapalı. Ben önce bir restorana uğrayacağım, öyle geleceğim şirkete. Tamam. Hadi görüşürüz. Bulut'u mutlu edecek paha biçilemez sürprizi buldum sanırım. Ama nasıl yapsam ya, vaktim de yok. Nasıl yapsak? Bana kolay ve hızlı bir çözüm lazım. Bakalım.
Çok sağ ol Manami. Tamam, hadi kolay gelsin. Ay Nazlı. Asuman hasta deyince hemen şey dedi. Tamam tamam siz işinizi halledin, ben burayla ilgilenirim diyor ya canım benim.
Sağ olsun.
Çaylarınızı tazelememi ister misiniz?
Yok Deniz, sağ ol. Deniz, Asuman ne yapıyor, iyi mi?
Yani daha iyi günleri olmuştu. Ama iyi. Ee, ben bakarım. Ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçsene. Ben Asuman'a bakacağım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Girsene.
Asuman'la Deniz iyi anlaşıyor biliyorsun. Sık sık görüşüyorlar. Deniz o yüzden ziyaretine gelmiş.
Aramızda olan biteni anlattın mı ona?
Kimse bilmiyor.
Nazlı dün gece kabus gibiydi benim için. Gerçekten ne oluyor bilmek istiyorum. Anlatacak mısın bana?
Ferit, ben dün gece söylediğim şeyleri tekrarlamak istemiyorum.
Nazlı ama bu böyle olmaz. Bana bir sebep söylemek zorundasın. Bir açıklama, bir gerekçe. Neden bu haldeyiz biz?
Ben sana kafamı toparlamak istiyorum dedim. Lütfen izin ver bana.
Nazlı iki gün önce aramızda geçenleri kime anlatsak şu an bu halde olmamıza şaşar kalır. Hiç kimse bir anlam veremez.
Haklısın. Senin tarafından öyle görünüyor, anlıyorum.
He, köşemde oturup bekleyecek değilim. Sen açıklama yapmadıkça ben sorular sormaya devam edeceğim. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum.
Nazlı. Ee, acaba biz de restorana mı gitsek artık? Manami orada yalnız çünkü.
Tabii gidelim.
Benim de şirkete geçip bir toplantıya katılmam lazım. Bırakayım mı sizi?
Ee, gerek yok. Kendimiz gideriz biz. Hem öncesinde Asuman'ı kontrol edelim. Geçireyim seni.
Ferit ya kusura bakma. Manami de orada şimdi yalnız kaldı. Gitmezsek ayıp olacak.
Önemli değil. Görüşürüz Nazlı.
Görüşürüz. Ondan neden uzaklaştığımı öğrenmeden Ferit durmayacak.
Ya Nazlı söylesen mi acaba ya Ferit'e? Ha? Belki bu işi çözer adam.
Hayatta olmaz Fatoş. Ferit zaten Hakan'dan nefret ediyor. Böyle bir duruma balıklama atlar. Olan da Asuman'a olur.
İyi de Nazlı böyle de olan sana oluyor yani. Hayır sadece sana da değil, sen ve Ferit'e.
Benim bir şey yapmam lazım Fatoş. Böyle hiçbir şey olmamış gibi işe gidemem.
İyi de Nazlı ne yapabiliriz ki yani? Bahsettiğimiz insan Hakan yani. Adam saf kötülük. Yemin ediyorum filmlerdeki gibi ya. Profesyonel kötü. Elini versen kolunu kapıyor.
Hakan'a bir şey yapamayız ama belki Muzaffer'e yapabiliriz.
Ne gibi?
Muzaffer Hakan gibi değil. Onun bir açığını yakalayabiliriz, belki konuşturabiliriz. Ona karşı bir şansımız var.
Doğru diyorsun.
Mesela izlediğimiz görüntülerde sadece olay anı var. Başı ve sonu yok.
Evet.
Bunların kaydedildiği bir yer kesin vardır. Çaktırmadan gidip bakalım.
Evet Nazlı ya. Vallahi bak bunun evine gideriz. Belki bilgisayarda bilgisayarda bir yerde kayıtlıdır yani bu görüntüler. Hayır bilgisayarı alamayız ama ne bileyim bir yolunu buluruz yani. Belki bir açığını yakalarız. Elimiz güçlenir.
Doğru. Hadi gidelim.
Hadi yürü.